Sevgili öğrenciler, Cumhuriyet dönemi edebiyatını anlatmaya başlıyorum. Sınavlarda en çok e, soru biliyorsunuz Cumhuriyet dönemi edebiyatından geliyor. Bu nedenle on ikinci sınıf e, Türk Edebiyatı kitabı bizim için çok önemli bir ölçüt. on ikinci sınıf edebiyat kitabındaki özellikle ilk sayfalarda okunması gereken eserler var biliyorsunuz arkadaşlar. Bu eserlerden sınavda soru gelebilir. O nedenle bu eserleri okumanızda, bu eserlerin en azından özetlerini okumanızda gerçekten fayda var. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra Cumhuriyet dönemi edebiyatını anlatmaya başlıyorum. İlk önce arkadaşlar genel özelliklerden bahsediyor, bahsedeceğim. Cumhuriyet dönemi edebiyatı aslında milli edebiyatın devamı demek. Yani tüm milli edebiyatın özellikleri Cumhuriyet döneminde de var mı arkadaşlar? Var. Şimdi bu edebiyatın özelliklerini anlatmaya başlıyorum. Cumhuriyet'in ilk yıllarında genç sanatçılar memleketçilik adını verdikleri sanat anlayışında birleşmişlerdir. Zaten arkadaşlar bu memleketçilik anlayışı biliyorsunuz milli edebiyatta var mıydı? Vardı. Edebiyatı İstanbul dışına çıkarmak, halkımızın ve tarihimizin gerçeklerini yansıtmak, yazı dili yerine konuşma dilinin canlılığını ve doğallığını kullanmak milli edebiyatın geleneğinden yararlanmaktır. Demek ki arkadaşlar burada ne anlatılıyor? Milli edebiyatın özellikleri Cumhuriyet dönemi edebiyatında da var. Bir başka özellik arkadaşlar, edebiyata gerçekçiliğe daha çok önem vermişlerdir. Yani arkadaşlar gerçekçilik ne demek? Realizm. O zaman demek ki Cumhuriyet dönemi edebiyatında realizm ön plana çıkmış oluyor. Vatan gerçekleri, memleket gerçekleri dile getirilmiş oluyor. Milli edebiyatta başlayan halka inme, Anadolu'ya açılma ilkesi bu dönemde ana ilkelerden olmuş. Türk halkının her kesimi ve Anadolu edebiyata girmiş. Artık gerçek anlamıyla ki milli edebiyatta bu Anadolu'ya girme, açılma başlamıştı. Ve esas arkadaşlar Anadolu nerede başlamış oluyor bir bakıma? Cumhuriyet döneminde başlamış oluyor. Bir başka özellik arkadaşlar, Anadolu kültürünün etkisiyle sevinç, umut, korku, nefret gibi duygular ne yapılıyor? Dile getiriliyor. Sanatçılar tabii ki bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet ilan ediliyor ve daha sonra Atatürk devrimleri ön plana çıkıyor arkadaşlar. Sanatçılar ne yapıyor o zaman eserlerinde? Atatürk devrimlerini yorumluyorlar, açıklıyorlar, savunuyorlar. Böylece devrimleri halka tanıtmaya çalışıyorlar. Demek ki arkadaşlar Cumhuriyet döneminin önemli özelliklerinden biri de eserlerde Atatürk'ten, Atatürk devrimlerinden ne yapılması arkadaşlar? Bahsedilmesi. Tabii ki aynı zamanda Kurtuluş Savaşı da eserlerde işleniyor mu? Tabii ki şüphesiz işleniyor.
Bir başka özellik arkadaşlar, Cumhuriyet'ten önce sadece sempati duyulan ama yer verilmeyen Türk halk sanatları ve folkloru tercih edilmiş. Önceleri küçümsenen Karacaoğlan'ın, Yunus Emre'nin e, Yunus Emre'nin tarzı ne yapılıyor arkadaşlar? Alınıyor. Ha, demek ki milli edebiyatta halka inme, halkın sanatçılarına önem verme Cumhuriyet döneminde somut olarak ne yapılmış oluyor arkadaşlar? İşlenmeye başlamış oluyor ve e, artık halk sanatçıları ön plana çıkıyor. Halk edebiyatının özellikleri, e, folkloru vesaire ön planda olmuş oluyor. Bu edebiyatta arkadaşlar açık ve anlaşılır bir dil kullanılıyor. Demek ki Cumhuriyet döneminde açık ve anlaşılır bir dil. Milli edebiyatta da açık ve anlaşılır mıydı? Evet arkadaşlar, açık ve anlaşılırdı. Edebiyat ayrıcalıklı bir kesimin ilgi alanı olmaktan çıkmış, İstanbul dışında da sanatçılar yetişmiş. Evet, biliyorsunuz arkadaşlar, Servet-i Fünun edebiyatında ve Fecr-i Ati edebiyatında hep İstanbul ön plandaydı. Belli kesim ön plandaydı. Artık Cumhuriyet döneminde ne olmuş oluyor arkadaşlar? Edebiyat herkesin ortak malı olmuş oluyor ve sanatçılar sadece İstanbul'da değil, İstanbul dışında da yetişmiş oluyor. Bir başka özellik arkadaşlar, Batı edebiyatı daha yakından takip edilmiş. Türk edebiyatı Batı'daki tüm edebiyatın akımlarını, tüm edebiyattaki yenilikleri, akımları uygulamaya çalışmış. Evet, Batı edebiyatı yine örnek alınmaya devam ediyor mu arkadaşlar? Cumhuriyet döneminde devam ediyor. Konuları Türk tarihinden, Atatürk e, ve Atatürk devrimlerinden alıyor. Demek ki konularda arkadaşlar Türk tarihi, Atatürk ve Atatürk devrimleri ön planda. Başka bir özellik arkadaşlar, halk, millet, memleket, çağdaş uygarlık kavramlarıyla ilgili fikirleri bu dönemde eserlerde kendine bolca yer bulmuştur. Şimdi bu özellikler aynı zamanda ne vardı arkadaşlar? Bu son madde Tanzimat'ta da var mıydı? Vatan, millet, bağımsızlık gibi. Ha, demek ki bu dönemde de arkadaşlar çağdaş uygarlık, memleket sevgisi, halk, millet sevgisi vesaire bu dönemde geniş şekilde ön planda alınmış oluyor. Bu genel bilgileri verdikten sonra Cumhuriyet dönemi şiirinin genel özelliklerine şöyle bir bakalım ki arkadaşlar sınavda bakarsanız Cumhuriyet dönemi şiirlerinden bir tane dörtlük verilip bu dörtlükle ilgili değişik özellikler sorulabilir. Mesela bu dörtlük hangi dönemde yazılmıştır? Hangi dönem sanatçısı yazmış olabilir şeklinde sorular gelebilir. O nedenle bu dönemin özelliklerini çok iyi bilmemiz lazım. Bakın bu dönemde Yahya Kemal ve Ahmet Haşim dışındaki şairler heceyle yazmış olmakla birlikte tüm sanatçılar genellikle biçimce daha serbest şiirler yazmışlardır. Demek ki arkadaşlar bu dönemde serbest şiirler yazılmış. Yani sadece hece ölçüsü değil ya da aruz ölçüsü değil, serbest ölçüyle şiirler yazılmış. Yahya Kemal biliyorsunuz Ok şiiri haricindeki tüm şiirlerini aruz ölçüsüyle yazmış. Bakın bunu antiparantez bir bilgi olarak size vereyim. Demek ki ok şiiri hece ölçüsüyle yazılmış.
Ve arkadaşlar bu dönemde şairlerin çoğu sade dil kullanmışlar. Yani halkın anlayacağı bir dil kullanmışlar. Zaten biliyorsunuz amaç nedir? Ee, Atatürk devri Türkiye'sini tanıtmak, Atatürk ilke ve inkılaplarını anlatmak, Anadolu'dan bahsetmek vesaire. O nedenle dil anlaşılır olması zaten gerekiyor mu? Gerekiyor. Milli duygular, mistik düşünceler, Anadolu insanı ve coğrafyası şiirlerde arkadaşlar ne yapılmış? İşlenmiş. Özellikle milli duygular derken Kurtuluş Savaşı, Kurtuluş Savaşı'nda vatan sevgisi vesaire ön planda var mı arkadaşlar? Var. Edebiyatsız edebiyat yapma anlayışına sahip olmaları sanatçıların sanat kaygılarından uzak durmalarına sebep olmuştur. Bu edebiyatsız edebiyat arkadaşlar nerede vardı biliyorsunuz? Milli edebiyatta, yani sanatsız bir edebiyat yapma peşindeler. Bunlar biliyorsunuz konuşma dilini yazı dili haline getirdiler. Demek ki Cumhuriyet döneminde de sanat süslü ve sanatlı bir dil değil, sade, açık, yalın bir dil var mı arkadaşlar şiirlerde? Var. Evet, Cumhuriyet dönemi hikaye ve romanlarının genel özelliklerini şöyle bir görelim arkadaşlar. Bireysel konulara ilgi azalmış, dönemin etkileri dolayısıyla sosyal konular ağırlık kazanmış. Demek ki arkadaşlar şiirdeki bireysel konular, vatan sevgisi vesaire var ama hikaye ve romanlarda ise arkadaşlar bireysel konular yerine daha çok sosyal içerikli, sosyal mesajlı neler var arkadaşlar? Konular var. Özellikle aklınıza hemen ne gelsin mesela? Bir yaban romanı gelsin. Yaban romanında biliyorsunuz ne var arkadaşlar? Aydın halk çatışması var. Ve bu romanda biliyorsunuz aydınlar ciddi bir şekilde halkı, köylüyü tanımadıkları için ne yapılıyor arkadaşlar? Aydınlar yeriliyor. Demek ki açık ve anlaşılır bir anlatım varmış arkadaşlar. Sade bir dil var. Şiirde de vardı. Hikaye ve romanlarda neler var bakın. bir. Sosyal sorunlar. iki. Toplumsal değişimler. üç. Köy ve kasaba yaşamı. dört. Batılılaşma. beş. Türk tarihi. altı. Bireylerin psikolojik bunalımları konu edilmiştir. Zaten arkadaşlar biliyorsunuz artık e, yetişen insanlar daha çok Batı'ya hayran, Batı'nın eğitim sistemine göre yetişmişler. Ama bunların dedeleri, babaları Doğu kültürüyle yetişmiş. O nedenle romanlarda bir ikilem yaşanması gayet normal. Mesela hemen aklımıza gelen bir Fatih Harbiye örneği var. Fatih Harbiye romanı kimindi arkadaşlar hatırlarsanız? Peyami Safa'nın. Peyami Safa bu Fatih Harbiye isimli romanında Doğu Batı karşılaştırmasını ne olmuş oluyor? Anlatmış oluyor ve insanların psikolojik problemlerini ön plana çıkarmış oluyor bu romanda. Konular realist anlayışla işlenmiş. Bakın nasıl şiirlerde realizm varsa konularda da roman ve hikayelerde ne var arkadaşlar? Realizm var. Romantizm pek önemli yer tutmuş mu arkadaşlar? Tutmamış. Tabii ki az çok romantizm de var.
Evet, şimdi de tiyatronun genel özelliklerine şöyle bir bakalım arkadaşlar. Cumhuriyet dönemi tiyatrosunun genel özellikleri neler? Tiyatro eserlerinin dili sahne tekniğine uygun mu? Uygun. Nasıl arkadaşlar? Milli edebiyatta biliyorsunuz tiyatro önemliydi. Hatta ilk özel tiyatrolar ne zaman kurulmuştu arkadaşlar? Milli Edebiyat döneminde kurulmuştu. Hatırlayın. Darul Bedai. Bakın bunlardan bir tanesinin adı. Bir tanesi arkadaşlar İstanbul'da kurulan şehir tiyatroları ki hala şehir tiyatrosu arkadaşlar, İstanbul Şehir Tiyatrosu faaliyetini devam ediyor mu? Ediyor. İşte milli edebiyatı nasıl tiyatro böyle halk eğitimde önemli bir araçsa Cumhuriyet döneminde de arkadaşlar önemli bir araç ve bu sahne tekniğine gayet uygun. Çoğunlukla yerli oyunlar sahnelenmiş. Bazı yabancı eserler dilimize tercüme edilmiş. Bunların da çok azı ne olmuş arkadaşlar? Oynanmış. Tiyatrodan sosyal değişimlerin halka iletilmesinde faydalanmış. Evet, nasıl romanda, öyküde, hatta şiirde sosyal değişim